Boş yere geldin. Yapabileceğim bir şey yok ki.
Aklım sende kaldı. Şimdi geliyorum desem belki gelme diyecektin. Onun için ben de haber vermeden geldim. Ne oldu? Anlat bakayım sen bana.
Kerim Bey'in şoförü ölünce onun karısıyla kızı kalmak için buraya geldiler. Müştemilatta kalacaklardı. Ama dün gece orası yandı. Onlar da kalmak için eve geçtiler. Yani anlayacağın bana kalacak oda yok anne.
Kızım ne olursun ne yap yap burada kal. Eve dönemezsin. Ben Hazım belasından kurtulmadan dönemezsin. Ne olursun bana aynı korkuyu yaşatma.
Anne beni çıkarmaya karar verirlerse zorla kalamam ki. Elimden bir şey gelmez.
Doğru. Ne yapacaksın o zaman? Çıkacaksın tabii. Bütün suç bende. Bunların başına ben açtım çocuğu. Çocuk yaşta evinden barkından oldu. Keşke Hazım'la evlenmez olsaydım. Allah benim belamı versin. Kızma bana kızım. Şimdi ondan ayrılmaktan korkuyorum. Seni bir köşe başında öldürürüm diyor. Onun yüzünden evine giremiyorsun.
Ağlama anne. Ağlama. Zaten dün gece burada gördüğüm şeyden sonra bu işten çıkmam daha hayırlı olacak.
Anlamadım, ne gördün?
Dün geceki yangını Nesrin çıkardı. Müştemilattaki kız. Gözlerimle gördüm.
O seni gördü mü?
Hayır görmedi. Ben de belki bana inanmazlar diye kimseye bir şey söyleyemedim.
İyi de niye evi yaktı?
Bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla çok tuhaf bir kız.
Sakın kimseye söyleme. Belki de sana inanmazlar. Senin için bir yol çizene kadar kalabildiğin kadar kal burada ne olur kızım. Mutlaka eve dönmemelisin ve burada kalmalısın, anlıyor musun beni? İpek, yalvarırım bana kızma yavrum ne olursun. Canım evladım.
Sana kızmıyorum anne. Kendini kahretme. Elbet bir çözüm yolu bulunur. Meryem ablayla konuşurum. Bana yeni bir iş bulmamda yardımcı olmasını isterim.
Şule.
Merhaba canım.
Senin ne işin var burada?
Beraber öğle yemeği yeriz diye geldim. Geldiğime sevinmedin mi yoksa?
Açıkçası pek sevinemedim Şule. Benim buradaki işimin saati yok. Bazen akşama kadar hiçbir şey yemiyorum.
Lütfen Ali, buraya kadar gelmişken beni geri göndermeyeceksin değil mi?
Şule.
Lütfen hayatım, kırma beni.
Tamam. Ama bir daha habersiz böyle bir şey yapmanı istemiyorum.
Söz.
Önce biraz işim var. O işlerimi halledeyim sonra.
Tamam, ben uslu bir çocuk gibi oturup beklerim seni burada.
Beren buralarda mı?
Neden sordun?
Hiç öyle bir gelmişken merhaba demek istemiştim.
Bugün geleceğini zannetmiyorum. Dün evlerin önündeki müştemilat yandı.
Aa,
Neyse ki kimseye bir şey olmadı.
telefonu var mı? Bir arayıp geçmiş olsun demek istiyorum.
Gerek yok canım. Ben senin yerine iletirim.
Demek sevgilisinin adı Şule.
Of, durup durup aynı konuyu açma Tuğba Allah aşkına.
Ay, hemen sinirlenme. Bak sana bir teklifim olacak. Ali'nin dersini verme zamanı geldi. E, göze göz, dişe diş.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ya diyorum ki onun Şule'si varsa sen de kendine birini bul. Bak gör kıskançlıktan neler yapacak.
Hı.
Kızlar, anneniz nerede?
Ee, odasında olabilir baba.
Ay, neyse ki Nesrin ve Fatma teranesi tatlıya bağlandı. Annem biraz daha devam ettirseydi kan gövdeyi götürecekti yani.
Abartma Tuğba, abartma.
Bana gerçekleri söylemek zorunda. İpek'in daha fazla ortada sahipsiz kalmasına izin verme.
Ya yine mi sen?
Sizinle konuşmam gerek.
Sen laftan anlamıyor musun? Defol git buradan.
Bana kızımın ailesinin nerede olduğunu söyleyeceksiniz. Yoksa buradan gitmem.
Eh yeter be! Dünya kadar para aldın bizden. Ev parası aldın. Kimse seni hiçbir şey için zorlamadı.
Kızım zor durumda. Biraz vicdanınız varsa bize yardım edersiniz.
Bak, sana onun ailesi yurt dışında diyorum. Ben sadece arkadaşıma yardımcı olmak için aracı oldum. Benimle hiçbir ilgisi yok. Kapıma dayanıp durma.
Yalan söylüyorsunuz bana.
Tamam. Git beni polise şikayet et. Ben bu kadına oğlumu sattım, o da bana göstermiyor de. Cesaretin varsa yap bunu. Bakalım kim zararlı çıkacak.
Zaten benim polise gitme gibi bir niyetim yok.
Hı? Aferin sana.
Ama ablanıza giderim.
Babasının ölüm parasını istiyor diye beni aşağılayacak şimdi. Başka çarem yok.
Beni göndereceksiniz değil mi? Duydum, Kerim Bey gönderin dedi.
Ne dedin sen?
Biliyorum. Ablanız şurada ilerideki villalardan birinde yaşıyor. Ona söylerim. Belki bana yardımcı olur, sizi ikna eder.
Kim söylemişse sana yalan söylemiş. Benim ablam falan yok.
Yalan söylemeyin. Onun çocukları var. Onun için beni anlayacaktır.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Kızım için her şeyi yaparım. Size kaç defa yalvardım. Ama beni hiç dinlemediniz.
Handan.
Ablanız değil mi?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.